Gül Hanım Hoptur, Maarif Mahallesi muhtarıyım. Maalesef Turgut Özal Bulvarı artık buradaki trafiği kaldırmıyor. Ekstra yolların, ana ara yolların açılmasının talebinde bulundum. Değerlendiriliyor şu anda ama biraz daha hızlanması gerekiyor. Çünkü bizim burada her ay bir kaza oluyor ve bunların hepsi de yaralı, yaralanma, hatta ölümle sonuçlanan çok sık kazalarımız oluyor. Buradaki trafik ışığının çok işe yaradığını düşünmüyorum. Çünkü trafik ışığını maalesef kullanmıyorlar ya da görmüyorlar ya da e, değeri almıyorlar, bilmiyorum. Acil taraf, aciliyetli olan kısmı buranın D G S sistemi dediğimiz bir sistemin olması gerekiyor. Ee, ve ara refüj olan yerin bence demirle kapatılması, insanların sadece yaya geçişlerinden geçmesi için gereken işlemlerin yapılması gerekiyor. Ayrıca bizim e, Lider Marketi arkasında orman yolumuz var. Arka Kayseri yoluna bağlantılı olan. Bu yol içinde ben gerekli dilekçelerimi verdim. O yolun da aciliyeti var. Açılması gerekiyor ki buradaki trafiğin biraz daha hafiflemesi, kazaların bir nebze olsun daha aza indirgenmesi için. Ben gerekli dilekçeleri hem Büyükşehir'e hem on iki Şubat'a e, verdim bunların yapılması için. Kaymakam Bey'in de bilgisi var, on iki Şubat Kaymakamımızın buradaki kazalarla ilgili. Onunla da görüştük. D G S sistemi kurulacağını söyledi. Ama e, maalesef biraz geç kalıyor sanırım. Yani bunların aciliyeti olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. E, bugün de maalesef kaza haberiyle e, çağrıldım buraya. E, bir genç hanımefendi kazada yaralı, şu anda hastaneye kaldırıldı. Rabbim şifa versin. E, yetkililerin bilgisi dahilinde burası. E, yapacaklarını da söylediler. Daha önce de bizim kavşak problemimiz vardı. Yine ölümlü bir kazamız oldu. Ölümlü kaza sonrasında Sayın Fırat Görgel e, acil bir şekilde sağ olsun kavşağımızı yaptı. Ama görünüyor ki o kavşakta yeterli değil. Evet, kavşaktaki kazalar önlendi. Şu anda kavşakta ölümlü bir kazamız olmadı kavşak sonrasında. Ama bu yolun da bir e, elden geçirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. E, sayın yetkililerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ki burası Büyükşehir'e bağlı bir yol, e, on iki Şubat Belediye Başkanımız Sayın Hanifi Bey'e e, buradan duyurulmasını istiyorum ve gereğinin bir an önce yapılması gerektiğini, özellikle arter yolumuzun acil bir şekilde açılması gerektiğini ve buranın da refüj işlemi ve D G S sisteminin olmasını istiyorum.